Notformat T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan.
Ben Onur. Bugün arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz havalı pompalı tüfekle karşıdaki hedefe e, atış yapacağız. Hedefte dört, sekiz, on iki diye numaralandırmalar var. Beşer tane atış yapacağız. Toplamda on tane. Ee, en az puanı alan en az puanı alan yani ya tabii ki Oğuzhan bence en az <laughs> puanı alacak bundan. Ne yapıyordu? Şurada dur hemen göstereyim onu size. Bu görmüş olduğunuz çok acı, bayağı bir acı biberi yemek zorunda kalacak. Evet, bir tane sivri upuzun bir biberimiz var. Onu yemek zorunda kalacak.
Ben kalacak resmen
Yani hayır hayır Oğuzhan demiyorum. En az puanı toplayan beş atışta. Hadi bakalım, ben ilk atışla başlıyorum. Şu görmüş olduğunuz yerden atış yapacağız arkadaşlar. Al Oğuzhan sen kamerayı. Ee, ilk atışımızı ben yapıyorum ve başlıyoruz. Vurdum silahı. sekiz. sekizden vurdum.
sekizden.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abimin vurduğu şu nokta ve ben çaresizce bekliyorum. Şimdi bana geçelim.
Sana yine de vicdanlı bir abi olarak bir önerim olacak. on ikinin biraz daha altına doğru at. Şey, bir de horozu çekersen iyi olur.
Evet, Oğuzhan, Oğuzhan da sekizden vurdu. Hemen bakıyoruz. Wow. Evet, şu Oğuzhan'ın, şu benim attığım. Tebrikler. Ve şu an e, bir sekiz sekiz eşitlik sürüyor ve avantaj kimsede değil yani şu an bakıyoruz. Benim atışımdan belli olacak. Yine sekiz. Git çek bak. Tam on ikinin altı sekizinde.
Evet abim şu vuruşla tam on ikinin altından vurdu. on ikiden iyiydi.
on ikiden iyi mi?
Bana göre.
Ve şu an on altıya sekiz ve Oğuzhan'ın atışıyla dördüncü atış olacak.
Ben.
Oğuzhan'ın ikinci atışı. Bakalım geriden mi gelecek yoksa beni de geçebilecek mi? Beraberliği mi yakalayacak yoksa?
Bu savaş oyunlarındaki oyundakilere kadar kolay değil.
<laughs>
Hiç kolay değil. Bir de var ya hava
Ve yine sekiz.
<laughs> sekizi çok büyükmüş.
<laughs> Bu sekiz nedir ya? Şu herhalde. Buydu. Hepsi sekizden. Evet, eşitlik hala sürüyor. on altı on altı ve üçüncü atışlarımıza geçtik. Bakalım artık beraberliği bozmak istiyorum.
Boz. Bakalım. Kaç?
Of, git bak. sekiz ya. Bak iki tane yan yana.
Aynen. Abim yine aynı hedefi alarak şuradaki vuruşu yaptı ya. İnanamıyorum. Hala eşitlik devam edecekmiş gibi duruyor. Tamam.
on iki mi küçük? on iki mi küçük, sekiz mi büyük? Yani alan olarak. <laughs>
<laughs> Bence sekiz gayet de büyük. Neyse.
Bilmiyorum. <laughs> Biraz dengesiz olmuş olabilir.
Bana
Ve Oğuzhan'da sıra.
aynen bana geçelim.
Evet, şimdi Oğuzhan'ın üçüncü atışı ile devam ediyoruz. Horoz çek.
<laughs> Fail olurdu ya.
<laughs>
Bayağı büyük hata.
Hadi Oğuzhan, beni yen Oğuzhan.
Ne? O ne? Nereden vurdu? Yine mi ya? Bir dakika.
Aynen. Bak gördüm ben.
Bir dakika. Kaç kaçıncı atış oldu bu? Kaçıncı atış oldu olsa?
bir, iki, üç, beş, altı. Bu.
Aa, ya bunlardan <laughs> birisi.
Bu, bu. Bu mu, bu mu?
Maalesef yok, o değil, o, o değil ya.
Bu, bu.
Neyse, altısından birisi de
Kaç atış oldu ki? Bence bu. Ya da bu. <laughs> Bu, bu, bu da olabilir. Bu da. Bunlar değil. Bunu değil.
ve altıncı atışı da sekize tutturmayı başardık yani, artık yeter. Oğuzhan inşallah şuraya atarsın.
Karavana. <laughs>
Hadi devam.
Şu an sıra abimde. O da çok güzel bir atış yapması lazım.
Dördüncü atış yapıyoruz artık ya on iki atayım ya da farklı bir şey atayım ki yani <laughs> berabere bitmesin.
Ya.
Berabere biterse ne yapacağım ben?
Senden bir dört istiyoruz. Ya da karavana.
İnşallah canım ya.
Ne korktum be. Koş.
sekiz lan git bak sekiz.
<laughs> Gördüm gördüm.
Allah
Şu.
şu üst en üst.
Bu bu. Bu bu.
Yok.
Arkadaşlar abim yine sekiz. Artık şu hedefi değiştirin ya. Değiştirelim daha doğrusu. Bana şaka falan yapmıyorsun değil mi? İçi dolu bunun.
Dolu. Şey çek, horozu çek.
Biliyorum.
Tamam. <laughs> Yani tabii ki biliyoruz.
Tabii. Ya ben bildiğimden şaşmayayım. Ayaktan ne çalışacağım?
Hadi yaparsın. Pat. Tamam, hile yapmıyorum.
Yine sekiz.
Ya ciddi olamazsın ya.
Yine sekiz. Bak şu soldakinin altına vurdum.
<laughs> Gördüm gördüm.
Gel göstereyim.
Git sen göster.
Şaşırmadınız değil mi? Yine sekiz. Şu on ikiyi neden vuramıyorsak şimdiki bu herhalde ya da bu. Bunlardan birisi. Hep üst üste gelmiş arkadaşlar.
Ve hadi bakalım şansım değişecek mi? Yoksa tekrar sekiz mi? Tüm bunların cevabı için beni izle.
Ben de ayağa kalkayım.
on iki değil o kesin.
Buldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üst üste yine sekiz, yine sekiz, yine sekiz.
Oğuzhan beş değil mi bu?
Burada kaç tane delik varsa onları toplayalım.
Gel gel sen.
Çarpı. <laughs> Değil mi abi? Dur.
Benim beşinci değil mi?
Ha? Sayar da yapabiliriz yani artık şimdi.
Gel sen gel. Benim beşinci atışımdı bu arkadaşlar. Tabii ki puanımı hesaplamak için beş kere sekiz. kırk. kırk puan. Hadi. Hadi.
Bende sıra sen.
Dur bakayım.
Evet, bir de mermiyi doldururken görün. Neyse.
Evet arkadaşlar, eğer sizin böyle bir imkanınız olursa, yani bu da bizim değil zaten, bir tanıdığımızın, böyle bir atış yapma imkanınız olursa gerçekten çok dikkat edin. Yani doldururken, atış yaparken yani karşınızda oradan gelebilecek birisi olmasın veya yani sakın şakalaşmayın.
Evde denemeyin. Yok.
Yani çok ciddi sonuçlar doğurabilir yani. Görüyorsunuz tahtayı delebiliyor yani. İşte böyle. Kamu spotu.
<laughs>
Ah.
Aa, bendeydi.
Horozu çektim ha.
Tamam. Ben çekeyim ya, daha havalı oluyor.
İyi çek al, kapattım.
Tut.
O, horozdan başlayalım o zaman. Ve işte kader anı. Oğuzhan eğer sekiz vurursa son bir son bir şansımız olacak ama eğer dört veya on iki vurursa kazanan ve kaybeden belli olacak.
Bu işi bu işi bitirmem lazım. Sekiz. Yine sekiz.
Ciddi misin?
Ciddiyim yani, sekiz.
Yok artık ya.
Hayır. Daha sekiz.
Arkadaşlar böyle bir şey gerçekten olamaz yani. sekizi görüyorsunuz. Senin, senin sevgiye ihtiyacın var sekiz. <laughs> Yeter. Tamam. Öyleyse biz şu şeyi, biberi bölüşelim. Kardeş payı yapalım.
Bölüşelim mi?
Evet, çünkü şarjımız az. Şarjımız bitmeden videoyu şarjımız bitmeden videoyu bitirmek istiyoruz. O biberi biz kardeş payı yapacağız.
Evet arkadaşlar, bunu ben yemeyeceğim diyecektim de.
Al hadi. Bu burası yaşından dolayı sana veriyorum. Birazcık da.
Biz gölgeye geçelim de görünsün.
Dırı dırı dı dı. Evet Oğuzhan ye.
Arkadaşlar abim büyük yanıldı yani şu an. Bayağı büyük yanıldı. Yani kaybedeceğin için dedi. Ben de berabere bıraktım yani.
Aynen büyük konuştum ve on ikiden vuramadım. Hadi. Hadi ye.
Bu ne ya? Başka acı bir şey seçemedim mi ya? Bunun hepsini yemem mi lazım?
Tükürme, tükürme. Evet hadi çabuk hepsini at ağzına. Çiğnemeden yutmaya çalış.
<laughs>
Tamam lan. <laughs> Tamam hadi sen onu yerken beni çek. Tükürme ha. Kamera seni çekmiyor diye.
Yok.
Evet arkadaşlar bunu olabildiğince hızlı yiyeceğim.
<laughs> Senin boğazına kaçtı herhalde.
Ağzımı resmen uyuşturdu arkadaşlar bu. Biz sonlandıralım burada videomuzu.
Evet.
Evet arkadaşlar, eee, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu tarz challenge'lar gelmesini bekliyorsanız, istiyorsanız beğenileriniz bizim için çok önemli.
Yani bizim acı biber yememizi
Yani bir, <laughs> bir beğeniyi bize çok görmeyin. Sizler için uğraşıyoruz ve e, YouTube kanalımıza abone değilseniz ki büyük ihtimal <laughs> değilsiniz, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.